Şimdi e, ilk cümlede yani bir yerde diyor ya e, e, mektubun ilk bölümünde yani biz kamuoyunda bazı iddialara cevap vermekte e, zorlanıyoruz diye.
Evet.
Evet.
Evet, doğru.
Şimdi e, ö, evet Özgür Özel'i Özgür Özel'i yani biz bunları bir değerlendirelim. Kimi koruyacağımıza, kimi korumamamız gerektiğine karar verelim diyor. Yani tümden bir suçlama yok ama sonuçta ne yapacağımıza bir karar verelim. Biz bu ağır yükü niye taşıyoruz? Ee, bir kendi içimizde bir e, ön değerlendirmeye tabi tutalım. Aslında bir yerde muhakemeden <clears throat> kasıt e, parti içi bir mahkeme kuralım aslında bir yerde. Bir, evet.
Daha önce tahkikat komisyonları kurulmuştu. Benzer olaylardan.
O parti kendi içerisinde.
<clears throat> Tabii tabii.
Ha. Şimdi tahkikat komisyonu deyince daha önce mecliste kurulan tahkikat komisyonlarına gidiyor ister istemez insan aklı. Şimdi dolayısıyla biz bunu bir değerlendirelim. Ee, gerekiyorsa bazılarıyla yollarını ayıralım. Savunmamız gerekenleri de savunalım. Ama bunu bir parti kararı olarak yapalım.
Tabii.
Ee, dolayısıyla bir <clears throat> e, geniş anlamda da bir arı, arınma ihtiyacı olarak da görmek bunu mümkün. Çünkü yine o başlangıç cümlesinde mektubun diyor ki yani e, bu parti bize Atatürk'ten kalan bir emanettir. Dolayısıyla bu emaneti korumak hepimizin görevi ama birinci derecede korumak senin görevin. Çünkü sen e, genel başkansın. Dolayısıyla genel başkanı bir göreve davet ediyorlar. Şimdi bu arınma e, nasıl olacak? İşte buna bir karar verelim diyorlar. Dolayısıyla ben e, bu çıkışı e, geçen e, sosyal medya paylaşımında da dikkat çekmiştim. Biraz sanki o kırk yedi yılında C H P'deki o Adnan Menderes'lerin hani yolunu açan bir dört, dörtlü takrire de benzetmiştim. E, o parti içi e, şeye, o otokratik e, yapıya itiraz olarak. Burada da e, biraz farklı bir saikle ama özü itibariyle aynı çerçeveden değerlendirmek mümkün. Ee, eğer Özgür Özel bu süreci yönetemezse e, kesinlikle iddia ederek söylüyorum, bu parti parçalanır.
İhraç ederler mi abi sence?
Evet.
Efendim?
Yani bu
Şu
İhraç olur mu?
milletvekilleri bu milletvekilleri e, ayrılır ve başka bir parti mi kurar diyorsun?
aşamada bir şu aşama evet. Yani e, yüksek ihtimal gözüküyor. Çünkü e, bu bu deklarasyonu e, hani muhtıra kelimesini muhtırayı da eğer bir bildiri olarak değerlendirirsek aslında yani bir parti içi bir muhtıra aslında yani
Ultimatom.
Evet.
e, öyle de görülebilir. E, dolayısıyla bunu göze alanlar, yani bu, buna imza atanlar ihraç dahil her türlü riski üstlendiklerini düşünüyorum.
Evet.
E, diğerlerinin belki ilk aşamada bu metne imza atmamaları e, ileride doğabilecek diğer riskleri zamana yayma ihtiyacından kaynaklanmış olabilir. O sebeple e, Yani ben artık onların gözlerini kararttıklarını düşünüyorum. Yani isimlere baktığımızda da hani mevcut yönetime çok sert ve muhalif olan isimler olduğunu.
Evet, Cumhuriyet Halk Partisi'nin biraz daha şey isimde, sivri isimleri.
Evet.
Zaten işte geçen akşam Barış Yarkadaş Ordu milletvekili değil mi? Mustafa Adıgüzel. Ordu milletvekilleriyle Halk T V bir şey yapıyor, program yapıyor.
Evet.
Mesela hepsi var ama Mustafa Adıgüzel yok. Zaten bunlar dışlanmış aslında. Öyle bir durum da var.
Tabii tabii mesela bizim Bülent Öztürkmen var Gaziantep'ten, evet, falan, hani tanıdığımız isimlerden de biliyorum.
Evet.
Dolayısıyla artık bunlar e, gözlerini karartmışlar. E, ben kısa vadede e, bir ihraç beklemiyorum yani açıkçası. Yani on milletvekilini ihraç etmek öyle kolay bir karar değil. E, yani e, partiye gelen e, parti yöneticilerini fırçalamaya benzemez bu iş. Bunun çünkü nerede duracağını da kestiremezsiniz. E, o sebeple zamana yayarlar. Ee, Özgür Özel belki kurultay öncesi durumu sakinleştirmek için e, bu işin üstünü örtmek isteyebilir kurultaya kadar. E, kurultaydan sonra ne olacağı sorusunun cevabı biraz daha belirgin hale gelebilir. Çünkü bu çıkış belki kurultaya yönelik Özgür Bey'e bir son mesaj da olabilir. Hani köprüden önceki son çıkış gibi.
Evet. Evet.
E, biz E, kurultayda senin bir güçlü bir değişim rüzgarı estirmeni bekliyoruz. Eğer Burhanettin Bulut'la devam edeceksen, e, ondan sonra Özgür Karabat'la devam edeceksen bizim seninle yolumuz birlikte devam etmez demeye getiriyorlar. Bu aynı zamanda e, bir örtülü kurultay mesajıdır diye de düşünüyorum. O sebeple kurultay, kurultaya kadar e, daha sükunetle geçer. Kurultaydan sonra eğer Özgür Özel bu taleplere doğru ve yerinde cevap vermezse kavganın çok daha derinleşeceğini ve kopma ihtimalini arttıracağını düşünüyorum.